Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun da oynadıkları Emanet dizisinden olan en özel, en güzel sahne bölümlerinin muhteşem karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Muhteşem ikilinin dizide olan en güzel karelerini ve kamera arkası setten olan muhteşem görüntülerini bir araya getirip sizler için en güzel videolar sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.